Evet, merhabalar tekrardan. Bugün değişik bir video yapmak istiyorum size. Biraz köpeklerimle ilgili bir video olacak bu. Arama bulma çalışması yaptıracağım. Özellikle Şira'ya. Şira bir av köpeği. Ve hani mamayı falan koklattığım şeyi güzel buluyor. Bakalım, ne zamandır yapmıyorduk. Açık havada bir deneyelim nasıl olacak. Sosis koyacağım bir yere, saklayacağım. Onu bekleteceğim bir yerde. Gel dediğim zaman gelecek ve sosisin, ona koklattığım sosisi sakladığım yerde bulmaya çalışacak. Bunu şanslı da yapıyor ama şansla o kadar Şira kadar iyi yapamıyor. Ama o da seviyor. Şanslı daha çok topla oynamayı, onu böyle taş at, getir tarzında şeyleri seviyor. Hadi şans. Koş. <laughs> Topumsu şeylere hasta yani. <laughs> Deliriyor, çıldırıyor. Top takıntısı var. Yaban da yemek peşinde. Yaban! Gel bakayım buraya. Gel oğlum. Aferin sana. Gel. Gel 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 gel. Aferin sana. Gel bakalım. Yaban da böyle. Boyuna bakmayın. Sevgi çılgını. <laughs> Gel buraya. Semoş da muhtemelen gebe kaldı. Bir tane erkek arkadaşı var. Gündüzleri onu ormana bırakıyorum. Orada otlanıyor. Erkek arkadaşıyla vakit geçiriyor. Ama sanırım çiftleştiler. Seneye bir sıpamız olabilir. Bir ısırma huyu çıktı. Artık beni bırak diyor gerçi ama kendi geliyor kapıya. Ben de kıyamıyorum, alıyorum. Evet. Şimdi Şira'ya size bakalım hünerlerini göstersin. Yaban.
Şimdi diğerlerini kapattım. Şira'yı dışarıda bıraktım. Çünkü diğerleriyle kavga falan olabilir. <laughs> Hepsi sosise bulma havliyle birbirlerine girişebilirler. O yüzden Şira'yla tek başına yapacağım. Hadi gel Şira. Gel buraya. Gel kızım. Koş koş koş. Aferin. Hadi. Evet, şimdi elimde sosis var. Şira 50 günlükten beri benimle beraber şehirde. Yaban akbaş olan yani. O da yavruluğundan itibaren bizimle. Ama golden olan şanslı, onu sokaktan sahiplendik. Şira benim ilk köpeğim olduğu için onun üzerine bayağı düştüm. Yani ufak tefek eğitimler vermeye çalıştım kendimce. Şu an bekliyor. Bakalım, ne zamandır yapmıyorduk. Şimdi deneyeceğim ne zamandır. Şira bekle. Kokla. Kokla. Bekle burada. Tamam, bekle. Bekle burada kızım. Bekle orada. Şira şimdi bekliyor orada. Ben şimdi bunu saklayacağım. Bekle orada. Bekle orada. Şimdi şuraya koyayım. Bakalım bulabilecek mi? Bulduğu zaman onu ödüllendireceğim. Bul bakalım. Ara kızım. Hadi. Nerede? Ara Şira. Nerede? Nerede sosis? Ara kızım. Bul onu. Nerede? Aferin, yaklaştın. Nerede? Nerede? Ara. Ara ara ara. Bul onu. Hadi. Aferin sana. Aferin. Şimdi onu ödüllendiriyorum. Aferin. Gerçekten güzel buluyor. Gördüğünüz gibi. <laughs> Ama bu yemekle yapabiliyoruz. Hani başka bir eşya vesaire ona ayrı alıştırmak lazım. Gel hadi bir daha yapalım. Gel. Gel. Otur. Aferin. Bekle burada. Kokla. Kokla. Tamam. Bekle. Sakın gelme bak. Duydun mu? Bekle orada. Evet, şimdi saklayacağım. Bu sefer biraz daha zor bir yere saklamak istiyorum. Nereye saklasam?
Hayır. Hayır. Bu sefer komut dinlemedi gördüğünüz gibi. Gel buraya. O yüzden tekrar başlatacağım onu. Gel buraya. Hayır. Geç yerine. Yerine geç. Yerine geç. Gel buraya. Yerin orası doğru ama burada başlayacağız. Otur. Otur kızım. Aferin. Kokla. Bekle burada. Bekle. Sakın gelme bak. Bekle. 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 Gel. Hadi. Nerede? Ara bakayım. Nerede? Ara kızım. Ara bakayım nerede? Nerede? Bu sefer zor bir yere koydum. Bakalım bulabilecek mi? Ama çok güzel koku alıyor gerçekten. Ara bakayım. Nerede? Ara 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 ara. Nerede kızım? Nerede? Hadi yaklaşıyorsun. Hadi yaklaşıyorsun. Nerede? Aferin, ara sana hadi. Hadi kızım. Ve buldu galiba. Çok yaklaş. <laughs> Ve buldu. Aferin sana. Aferin sana. Al bakalım. Aferin. Aslan. Evet. Bu da seyircimiz. Şira'yı izliyor, destekliyor. Aferin sana. Aferin. Evet, bunu göstermek istedim size. Köpekleri de biraz videolarımda yayınlamak istiyorum. Onlar canımız, ciğerimiz. Maalesef bu bölge insanı köpekleri pek sevmiyor. O yüzden onları böyle çok fazla özgür bırakamıyorum. Aslında çok büyük hevesim de onlarla böyle dağ bayır dolaşmak. Ama köylülerden dolayı çok sıkıntı çektik. Köpekleri gerçekten sevmiyorlar yani. Buradaki köpeklerin hepsi küçücük, kaniş tarzı minicik köpekler. Bilmiyorum neden sevmiyorlar köpekleri ama işte <laughs> inanın şehirde daha rahat bakıyordum yani. Ama biz en azından bahçemiz var. Bahçede sabah akşam fırsat buldukça oynuyoruz onlarla. Yani köpeklerin ve diğer hayvanlarımızın hepsinin beraber anlaşıp bir arada yaşıyor olabilmesi bizi çok mutlu ediyor. Gerçekten kavga dövüş olmadan yani kediyle köpek, eşek, at, tavuklar, civcivler, yani kimse birbirine zarar vermiyor. Bu gerçekten çok güzel bir şey. İnsan çok mutlu oluyor yani böyle bir ortamın içinde olmaktan dolayı. Bu da bir şans aslında yani gerçekten hani anlaşamayabilirlerdi, huzurunuz hayvanlardan dolayı kaçabilirlerdi.
Bakalım şimdi koyunları alacağız. Mesela atı alırken de endişe ediyordum. Acaba alışabilecek mi köpekler, hani eşek falan. Ama çok bir anda sanki sürünün bir parçasıymış gibi kabul ettiler atı. Şimdi koyunda da aynısını yaşayacağız. Bize koyun hakkında iftira atan daha önce oturduğumuz yerde komşularımız vardı. İşte koyun yedi, koyunumuzu yedi sizin köpekleriniz falan diye. Bu dedikodu hala hakkımızda dönüyor bu bölgede. Gerçekten şimdi koyunları aldığım zaman köpekleri koyunların yanına sokacağım. Ve gerçekten bakalım YouTube'a da koyacağım. Bizim köpeklerimiz gerçekten koyun yiyor mu, yemiyor mu? Göreceğiz bakalım. Hani ben <laughs> yani koyun yiyen pek köpek görmedim. Hani siz gördünüz mü bilmiyorum. Özellikle bir akbaş köpeğinin, hani koyun sürü köpeği olan bir akbaş köpeğin hani koyun yediğini hiç görmedim. Hani Şira zaten tamam görünüşü korkutucu olabilir ama <laughs> yiyecek olsaydı yani civcivleri başta yerdi ya da başka bir şeyleri yerdi. Yani şehirde büyümüş sosyal bir köpek. Şanslı zaten, ağzı var dili yok gerçekten, hani şey gibi bir köpek yani. Ermiş bir köpek. Bakalım sizler de şahit olacaksınız. İnşallah o günleri görürüz. Bir koyunlarımızı alırız. Köpeklerle bir araya getiririz. Sonra yayınlayacağım YouTube'da. Belki o iftirayı atan insanlar izlerler ya da belki ben onlara bir mesaja gönderirim <laughs> video. Al bakalım yiyor mu diye. Bu günleri de görmek istiyorum. Neyse köpekleri şimdi kapatacağım ama bir dolunayımıza da bakalım. Kızım. Dolunay yemeğini yedi. Ağırlık çökmüş. Mahmurlaşmış. Uykusu gelmiş. Bakın şuradaki işaret çok hoşuma gidiyor. Bu yıldız işareti. Gerçekten çok güzel yani. Hadi seni rahat bırakalım, sen dinlen. İyi geceler Dolunay. Hadi gel artık. Akşam oldu. Artık onları kapatacağım. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Öpücük ver kızım. Gel bakayım, öpücük ver. Gel buraya. Gel. Gel bakayım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. İzlediğiniz için çok sağ olun.